Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, kar yağıyor dediğim gibi. Bakın yukarıda çok güzel. Gündüz video çekmiştik Selenlerle, Beyza'yla.
Besle.
Ee, gündüz. Şimdi de akşam herkesten kaçıp geldim. <laughs> Sizlerle video çekmek için.
Burada buradan peki ne demek istiyorsun Azra Beyza izleyince?
Valla Beyza bana kızma ama ona da söylemeyecektik ama sonra video çekelim dedik. O, o çektim. Ve arkadaşlar bu kar buz olmuş. Karlar buz olmuş, alamıyorum.
Beyza görünce ne diyecek peki?
Ee, Beyza görünce bence bana kızacak. <laughs> Ve Selen'in çizmelerini giydim. Selen'den aldım. Ama hiç haberi bilmiyor. Ona, ona da biraz kötü olacak. Ben annesiylemişim.
Seninkiler ıslandı mı? Senin çizmelerin ıslandı değil mi?
Benim çizmeler acayip ıslandı. O yüzden onları giymedim. Halama sorduk. Halama söyledik. Kapının önüne dedik. Kapının önüne koymuş şöyle şöyle geldik oradan aldık gittik. Halamlar bizim üst katta oturuyor arkadaşlar. Biz de alt katta oturuyoruz. Öyle yani yakınız birbirimize. Evet gelin gezelim biraz. Buralar tamamen soğuk. Ya ben aslında böyle böyle beklemiyordum ya. Biraz daha da olsaydı. Şuramıza kadar gelseydi. Ben karı çok seviyorum ya. Çok güzel. En sevdiğim neydi? Mevsim miydi? Neydi? Kar. Yazı, yazın en sevdiğim şeyi
Sesin gelmiyordur oradan ama Azra.
yazın e, en sevdiğim şeyi denize gitmek ve dondurma yemek. Kışın da tabii ki kar. Kar. Öyle. Hani ilkbahar mıydı? Neydi? İlkbaharında böyle çiçekler şey oluyor ya. Çok güzel oluyor da.
Ama hepsi ayrı bir güzel değil mi? Sonbahar, ilkbahar, kış.
Böyle yani çok. Ne yapalım? Böyle geziyoruz biz de. Beyza'dan kaçtık. Keşke Selen de gelebilseydi ama ben onun çizmelerini aldım da. Ne giyecekti? Ben öyle diyecektim anneme.
Ama Selen gelse Nevra da isterdi. Hala annesi de onu göndermezdi.
Nevra'dan kaçalım.
Ama biz sabaha göre biraz daha soğuk değil mi hava?
Aynen ya. Ama hiç kimse yok dışarıda. Çok güzel. Ay. Buralarda çok güzel.
Eve gidince sobanın arkasında.
Heh. Evet. Burada kim oturuyordu?
Burada tam şurada bizim şey yengem oturuyordu. Yengemler.
Yani
Yani Nurcan yengemle Ferdi e, Ferdi amcam. Amcam oturuyordu. Ben Ferdi emmi diyorum. Ama aslında doğrusu amca.
biz ne diyoruz?
Siz ne diyorsunuz?
Biz de amca diyoruz. Ama siz niye emmi diye alıştınız acaba?
Biz küçükken de emmi diyormuşuz. Öyle öyle oluşmuşuz artık yani. Burada oturuyorlar, oturuyordu arkadaşlar. Ama sonra taşındılar. Başka bir yere, uzak biraz. Oraya gittiler. Öyle. Öyle. Tam şu arkada da şurasını. Şurada gittiğimizde de orada Fatma Betül arkadaşımız var. O da orada oturuyor. Öyle. Öyle öyle.
Dönelim mi?
Dönelim bence. Arkadaşlar ben size bir şey göstermek isteriz. Biz kardan adamımızı yapmıştık arkadaşlar. Ve tabii ki kocaman kocaman top şeklinde. Kocaman yapmıştık ve e, tamamlamıştık arkadaşlar. Ama e, birileri gelmiş yine bozmuşlar tabii ki. E, birileri gelmiş bozmuş. Biz de çok sinirlendik. Ve biraz da üzüldük tabii. Emek verdik o kadar. Çok büyük oldu yani. Selen'le nasıl ettiriyoruz biz onu? Şu anda bir yere sakladık arkadaşlar.
Bak bu arabadan anlaşılır değil mi ne kadar kar yağdı?
Evet. Çok büyük. Bu şey bu kadar. <laughs> Arabanın camını kırıldı. Biz onu Selen'le kar yine yaptık. Kocaman ama onu sakladık. Geri dönüşümüzde size gösteririz. Kocaman olmuş. Bakayım dedim de. Birisi e, bozmuş mu onu? Zaten bozamazlar. Biz bile Selen'le zor ittirdik yani. Selen ittiriyor kar şeyi. Ben Selen'in arkasından ittiriyorum. Öyle işte. Çok güzel olmuş. Çok güzel oldu. Yarın yine ebalar başlıyor. Yine ebalar başlıyor. O yüzden arkadaşlar yani o çok oldu. Ee, çok video çekemiyoruz. Tabi dersler çoğaldı, ebalar falan çoğaldı tabii ki. Beş gün eba yapıyoruz. Yani bize iki gün tatil kaldığı için. O yüzden iki gün tatilde hep video çekiyoruz. Düşüverdim. <laughs>
Üstünü ısladın.
Şu anda arkadaşlar o vardı.
Burada köpek vardı değil mi?
Havlıyordu bize, kaçalım. yirmi sekiz abonemiz vardı arkadaşlar. Bugün otuz oldu.
Daha çok olacak değil mi?
Daha çok inşallah olur. Yani.
Yani beğenip abone mi olsunlar diyorsun?
Aynen arkadaşlar, her videomuza lütfen beğenip like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı. Ab abone olmayı. Evet, araç zor çıktı değil mi?
Haydi bu yanda ha. Ay.
Oy.
Ay ay ay.
Yavaş kızım.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum.
Yol var.
<laughs> Çok güzel yağıyor ama. Ve ben yola çıktım.
Gel bu tarafa.
Çok güzel kar yağdı ama. İlk yağışında bir acayip şekilde şey olduk. Yani annemler dedi ki hadi dışarıya çıkalım bari. Biz nereye gideceğimizi şaşırdık Beyza. <laughs> Ben bir bu tarafa gidiyorum, Beyza bu tarafa.
Ama Beyza'ya bir de şey söylemeyecek misin? Hani annen dedi ya sen yarın E B A'dayken o çıkacak diye.
Beyza'cığım. Evet ya, o da biraz üzülme.
O yüzden üzülmesin değil mi?
Ben e, arkadaşlar ilk önce ben akşama kadar eve yapacağım ama ben e, Beyza onda girecek derse ben öğleden sonra gireceğim.
Video.
Öğleden sonra girdiğimde de artık akşama kadar devam edeceğim.
O yüzden Beyza o zamana kadar çıkabilir. Değil mi?
<laughs> Evet.
Gel bu tarafa.
İlk yaşında daha daha büyük oluyordu değil mi? Şu anda küçük yani.
Ama yine güzel yağıyor. Bak böyle gösterelim.
Ee,
Değil mi?
ben bir keresinde karı aldım elime. Isırdım yedim. Ama iğrenç oldu yani. Midem bulandı.
Karın üstüne pekmez.
Ay baba ya, şurayı sallasam bir. Burayı yirmi kişi sallayabilir. Hatta sallayamaz. Sallasak burayı. Ay çok güzel olur ya.
Ağacın güzelliğine bak.
Bu çok uzun zamandır kalıyor. Burada.
Yarın buradan arabalar don yapmış.
Kartopumuzu gösterelim kocaman. Hadi gösterelim.
Ne göstereceğiz?
Ee, kar, e, kardan adamımızı yıkan kişiler e, o, onu yine kar, kardan adam yaptık, konuşamıyorum.
Şu ağaçların güzelliğine bak.
Evet. Kardan adam yaptık, onu göstereceğiz ama aslında kardan adam yapmadık. Kardan adamın gövdesini yaptık o kocaman.
O kadar yapabildik.
O kadar yapabildik. Selen'le zaten ittiremedik arkadaşlar. Bıraktık yani sonunda gene.
Nereye sakladınız?
Zaten bozulmuş biraz da.
Oraya mı sakladınız?
Ya kaçırıyorum. Birileri elledi mi acaba?
Onu nasıl getireceksiniz oraya?
İttire. Benim hiçbir fikrim yok. Selen'le buraya zor getirdik dediğim gibi alamıyorum. Buralarda aslında arkadaşlar ah, kalkamıyorum. Buralar toprak, çamur.
Çamur.
Ama bugün
Ha, efiş, efiştim abi. Bunlar da mı?
açtım mı videoyu? <laughs> Herkese, evet herkese merhaba arkadaşlar, ciddim. Arkadaşlar artık videoyu kapatıyoruz. Biz biraz daha buralarda kalacağız falan. Öyle, şimdi öyle öyle herkes her zaman bugün konuşamıyoruz.
<laughs> İyi akşamlar.
Neyse arkadaşlar, iyi akşamlar size. Çok seviyorum. Günaydın.